Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Türkiye Finans Operasyon ve Bilgi Sistemleri Genel Müdür Yardımcısı Fahri Öbek. Fahri Bey, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
E, merhabalar Sefer Bey, hoş bulduk.
Fahri Öbek'le bugün e, finans sektöründeki dijital dönüşümü konuşacağız.
E,
Dijitalleşme özellikle verimlilik tarafında nasıl etki ediyor? Fahri Bey'e soracağız. Yine açık bankacılık konuşacağız. Finans sektörünü nasıl etkileyecek, ne gibi değişimler olacak sektörde? E, uzaktan müşteri edinimine hem Türkiye Finans hem de genel anlamda bankacılık sektörü nasıl hazırlanıyor? Fahri Bey ile konuşacağımız konular ama Fahri Bey öncelikle şimdi finans sektörü zaten uzun dönemdir e, dijitalleşme sürecindeydi ama pandemi döneminde bu dijitalleşme geri kalanlar anlamında hızlandı. İleride olanlar anlamında belki müşteri davranışlarıyla yeni yeni yollara evrildi diyebiliriz. E, bu dönemde biz tabii ki düzenleyici otoritelerin de e, sektörün önünü açıcı hızlı düzenlemeler yaptıklarını da gördük. Bütün bu açıdan baktığınızda bu dönüşümü sektördeki nasıl yorumlarsınız?
e, tabii şöyle, e, önce genel bir çerçeveden bahsedelim. E, sizin de söylediğiniz gibi esasında e, dijitalleşme zaten uzun zamandır hayatımızda var e, ve özellikle de finans sektörü dijitalleşmeye, teknolojiye ciddi anlamda yatırım yapan sektörlerin önünde geliyor ya da başlarında geliyor diyebiliriz. E, yani dolayısıyla esasında uzun bir zamandır dijital dönüşüm rotasına girmiş bir sektörüz biz e, bakacak olursanız. E, tabii pandemiyle beraber e, bütün e, hayat düzenimiz değişti, iş yapış şekillerimiz değişti. Pandeminin çok e, olumsuz etkilerini hep beraber yaşadık. E, İnşallah kısa sürede atlatırız. E, fakat bu bizim aynı zamanda iş yapış şeklimizi ve çalışma şeklimizi de çok değiştirdi ve bu dijitalleşme tarafında yaptığımız işler gerçekten e, kat be kat hızlandı. E, onu söyleyebilirim. E, örneğin e, bizim ekiplerimiz e, bir anda evden çalışmaya başladılar. E, halbuki e, böyle bir şey e, pandemiden hemen önce hiç gündemimizde yoktu. E, tabii bu bizim esasında e, müşterilerimize ya da tüketicilerimize de yansıdı. Evden çıkamayan e, veya e, gerek e, bir takım kısıtlamalara çıkamayan, gerekse de zaten e, riskler nedeniyle çıkmak istemeyen tüketiciler de artık e, dijital alan, e, tarafta, mobil üzerinde, mobil dünyada hizmetler e, kullanmaya başladılar ve kullandıkça da daha da fazlasını istemeye başladılar. E, şimdi insanların alışkanlıklarını değiştirmek gerçekten zor bir şey. Bunu siz de biliyorsunuzdur. E, alışkanlıklar e, değiştirilmesi için epey bir çaba harcanmayı gerektiriyor. E, fakat alışkanlıklar bir kere değiştikten sonra, e, yeni bir normale alıştıktan sonra oradan geri dönüşte olmayacak e, diye düşünüyorum ben. Çünkü Tüketicilerimiz e, dijital dünyanın sağladığı nimetleri ve faydayı şu anda gördüler. Oturdukları yerden, e, bulundukları noktadan, konforlarını hiç bozmadan bir alışveriş yapmak, e, bir ürün ve hizmeti kullanmak e, son derece kolay ve e, son derece de konforlu. O yüzden e, bundan geri döneceğini ben sanmıyorum. Şimdi finans sektörüne bakacak olursak, finans sektörü de esasında bu tarafta çok ciddi çalışmalar yaptı bugüne kadar. Müşterileri e, yormadan, şubeye getirmeden, e, herhangi bir zahmete katlanmadan e, hizmetleriyle buluşturmaya çalıştılar. Burada tabii bir takım e, bizim çok ciddi bir e, düzenlemeye tabi bir sektör olmamızdan kaynaklı bir takım e, tabii ki kısıtlar da vardı. E, bu anlamda da bizim düzenleyici otoritelerimiz bir zamandır, e, uzun bir zamandır bu konuya kafa yoruyorlar ve son derece vizyoner, yenilikçi, e, dijitalleşmenin önünü açacak konularda çalışmalar yapıyorlar. Bu çalışmalar da pandemiyle beraber hızlandığını e, biz görüyoruz ve hissediyoruz ve çok yakında e, finans sektörünün müşterilerine daha da güzel dijital deneyim sunabileceği, hiç şubeye gelmeden müşteri olabileceği imkanları sunuyor ol, olacağını görüyor olacağız. E, İnşallah yakın bir zamanda bunları bekliyoruz.
Bu, bu dönemde herhalde e, düzenleyici otorite için dünyadaki en proaktiflerden biri desek yanılmış olmayız sanırım. E, şimdi az önce sizin de konuşmanızda bahsettiğiniz müşteri davranışları, değişimden bahsettiniz ve bir kere değişince e, geri geleceğini düşünmediğinizden bahsettiniz. Burada tabii ki bir sürü çalışma da var e, bu noktada, e, kalıcı değişimler olduğu noktasında. Sizin gözlemlediğiniz kalıcı olabilecek alışkanlıklar neler? Bu tabii ki finans sektörü için ne anlama geliyor?
Tabii ya birkaç örnek vereyim. Ee, örneğin bizim e, dijital kanallardan müşteri edinimimiz, e, yani dijital kanallardan sunduğumuz ürünlerin kullanımı diyeyim daha doğrusu, dijital kanaldan ürün satışımız e, altı kat arttı. E, bu muazzam bir artış. E, biz bu artışı sağlamak için belki çok daha büyük kampanyalar, çok daha büyük e, motive edici çalışmalar yapmamız gerekirdi ama bu pandemi dönemi burada tabii bunun e, da hızını arttırmış oldu. E, yine başka bir örnek vereyim. Bizim mobil kanal kullanımımız, yani mobil bankacılık uygulamamızın kullanımı üç katından fazla arttı ve mobil aktif müşterilerimiz de yüzde ellinin üzerinde bir artış gösterdi. Bu gerçekten bu kadar kısa sürede inanılmaz bir hız. İşte az önce bahsettiğim e, esasında tüketiciler dijital dünyayı belki ilk başta bir zorunluluktan dolayı ama şimdi artık bence severek ve isteyerek kullanmaya devam edecekler. E, yarın bir gün pandemi bitse bile bu alışkanlıklar geri dönmeyecek. E, yani artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyebilirim çok net bir şekilde. E, biz de tabii bunu, böyle bir dünyayı e, geleceğini bildiğimiz için bu alanda çok ciddi çalışmalar yapıyor idik. Diğer finans kurumları gibi bizim de bu tarafta çok ciddi çalışmalarımız vardı. Bir tane örnek vereyim.
Lütfen.
Mesela bizim hızlı finansman diye bir e, hizmetimiz var. E, biz burada yaklaşık on iki bin civarında satış noktasında bayide e, bizim müşterimiz olmasa bile oraya bir ihtiyaç için gelen, gelen bir tüketiciyi o ihtiyacını hemen o anda ve bulunduğu noktada o bayide karşılayacak şekilde e, hizmet sunduğumuz bir e, ürün bu, bir e, uygulama bu. E, dolayısıyla biz e, zamandan ve mekandan bağımsız bir şekilde e, ihtiyacın oluştuğu anda ve oluştuğu yerde hemen o anda ve o noktada ihtiyacı karşılamayı hedefliyoruz. Vizyonumuz, çalışma e, amacımız bu. E, biz de pandemiyle beraber şunu gördük. E, insanlar artık banka şubelerine daha da az gelmek istiyorlar ya da hiç gelmek istemiyorlar. Dolayısıyla dedik ki bu noktalarda biz işte gerek A P I'lerimizi gerek fintech işbirliklerimizi kullanarak buradaki yine dijitalleşmeyle ilgili çalışmalarımızı içine katarak e, biz bu noktaları aynı zamanda e, kullanılan finansmanın e, taksitlerinin ödendiği veya diğer ödemeler, işte fatura gibi, kredi kartı ödemesi gibi bu tür ödemelerin de yapıldığı, farklı hizmetlerin de sunulduğu bir e, esasında e, hizmet noktası haline çevirdik. E, bu tür çalışmalar yaptık. E, yani özetle burada e, müşterilerimizi veya e, müşterimiz olmayan ama bir ihtiyacı olan tüketicileri çok kısa sürede dakikalar içinde müşterimiz yapıp e, arkasından da bu ürün ve hizmetleri zahmetsiz bir şekilde sunuyor. Sonra da bu ürün ve hizmetlerin yaşam döngüsü boyunca ihtiyaç duyduğu diğer hizmetleri de yine buralardan almasını sağlıyoruz.
Peki şimdi bütün bu konular çerçevesine bakıldı, baktığımızda Türkiye Finans olarak yani dijital bankacılık eksenini nereye koyuyorsunuz? Ağırlıklı olarak yoğunlaştığınız alanlar neresi?
Evet. Ee, şöyle söyleyeyim, biz e, çağı yakalayan, hatta çağın önüne geçen bir dijital bankacılık vizyonuyla çalışıyoruz. E, bunu yaparken de e, hem kurum içinde verimliliği arttırmayı hedefliyoruz. Şimdi dijitalleşme dediğimiz zaman sadece ve sadece mobil uygulamada müşteriye sunduğumuz ürün ve hizmetlerin dijitalleşmesi değil, esasında bu arka tarafta kurum içinde de bu hizmetlerin arkasında yapılan işlerin de dijitalleşmesinden, yani uçtan uca e, tamamen dijitalleşmiş, otomasyonla e, yürüyen, verimli, kaliteli ve hızlı bir hizmetten bahsediyoruz. Bizim de çalışma vizyonumuz bu. E, bir yandan da biz bir katılım bankasıyız. Dolayısıyla katılım bankacılığı çerçevesi içinde dijital bankacılığı ve inovasyon, yenilikçilik kaslarımızı kuvvetlendirecek şekilde çalışmalar yapıyoruz. Yaptığımız çalışmalarla da ben hem sektöre hem de e, katılım bankacılığına genel anlamda örnek olacak, e, bir takım konularda örnek alacak çalışmalar yaptığımızı da düşünüyorum. E, Burada dikkat ettiğimiz şey esasında ihtiyacın karşılanıyor olması, e, zahmetsiz, hızlı ve e, yenilikçi, kolay e, çözümlerle karşılanıyor olması. E, bu da bizim kurum olarak da bu sene güzel bir büyüme yakalamamıza da esasında katkı sağladı. E, esasında şunu e, söylemem lazım, dijitalleşme rüzgarı bu sene son derece hızlı esmeye başladı. Geçtiğimiz yıllardan daha da hızlı esiyor ve biz de bu rüzgarı arkamıza alıp e, yani yelkenlerimizi sonuna kadar açıp yapabileceğimiz her şeyi yapmaya çalışıyoruz. E, örneğin e, tüm hizmetlerimiz dijital kanallardan yedi yirmi dört hızlı, kağıtsız, kolay ve self-servis, yani kullanıcıların, tüketicilerin kendi kendilerine işlem yapabilecekleri şekilde sunmaya çalışıyoruz. İşte kağıtsız dedim, örne- bir örnek vereyim. E, bizim müşterilerimiz e, hiçbir şekilde şubeye gitmeden mobil e, uygulamalar üzerinden e, ürün başvurularını yapıp daha sonra sözleşmelerini oradan onaylayarak bu ürünleri, hizmetleri kullanabiliyorlar. E, bunun bir adım ötesinde e, bir örnek daha vereyim. Şubelerimizi de e, özel bir tablet cihazları yerleştirerek e, artık kağıt üretmeden dijital bir şekilde onay alarak e, dokümanları işleyecek hale getirmeyi hedefliyoruz. Önümüzdeki birkaç ay içinde e, bizim şubelerimizin ürettiği kağıt adedi yüzde doksan doksan beş civarında azalıyor olacak bu sayede. Böylece esasında doğaya, çevreye olan katkımızı da yapmış olacağız. E, bir son bir örnekte şunu vereyim. E, bir e, bizim beş gün yirmi dört saat çalışan T F X Target diye bir uygulamamız var. Bunu e, oldukça popüler olduğu için çoğu insan duymuştur diye tahmin ediyorum. Tüketicilerin haberi vardır. E, biz bu ürünü de bu, e, bu vizyon çerçevesinde sadece e, kıymetli maden döviz alım işlemleri yapan bir ürünün olmanın ötesine geçirdik. E, bir yatırım platformu haline getirdik ve tüketicilere mobil e, uygulamanın konforuyla beş gün yirmi dört saat boyunca e, uygun şartlarla, piyasa şartlarını, piyasa fiyatlarıyla işlem yapma ve e, yatırımlarını yön-, yönetme imkanı tanıyoruz. E, dolayısıyla bu tarafta e, oldukça geniş bir alanda işler yaptığımızı söyleyebilirim.
Şimdi e, Fahri Bey, tabii sizin de çok iyi bildiğiniz gibi müşteri tarafını konuşuyoruz ama e, dijitalleşme müşteriler olduğu kadar kurum içi ilişkilerde ve işleyişte de sizler için olmazsa olmaz e, faktörlerin başında geliyor. Bir yandan maliyetleri minimize ederken verimliliği de artırıcı yönde hayati önem taşıyor kurumlar için. Bu çerçeveden baktığımızda Türkiye Finans'ta banka içi verimliliği artırmaya yönelik ne gibi dijitalleşme çalışmaları var?
E, tabii e, esasında biraz önce de e, şunu söylemiştim, e, oradan alarak devam edeyim. Dijitalleşme dediğimiz noktada sadece müşteriye sunduğumuz ürün ve hizmetin dijitalleşmesini değil, kurum içindeki her şeyi dijitalleştirmeyi hedefliyoruz. E, şimdi kurum içinde dijitalleştirme demek e, ya bir işi alıp uçtan uca otomasyonunu sağlamak demek ya da belki de bu işi farklı şekillerde yapmak da mümkün olabilir. E, şu örneği vereceğim. Biz e, yaklaşık iki yıldır e, kurumumuzda dokuz tane robot çalıştırıyoruz. E, bu robot arkadaşlarımız e, herhangi bir süre zaman mefhumu olmadan e, yemek, yemek, çay molası vermeden çalışabilen, e, son derece verimli çalışan arkadaşlar. E, bunlar tabii e, alışık olduğumuz metal robotlar diye düşünmeyelim. Bunlar yazılım robotları. E, fakat ne yapıyorlar? Biz bu biz bu robotlara e, normalde insanların yaptığı ama herhangi içinde bir yaratıcılık olmayan, tekrarlanarak yapılan ve belli bir takım kontroller içeren işleri nasıl yapacaklarını öğretiyoruz. Ve bu robotlar e, bu işleri hiçbir hata olmadan, hatasız, hızlı e, ve kaliteli bir şekilde yerine getiriyorlar. E, bir yıl içinde, son bir yıl içinde bu robotlar yaklaşık yüz yirmi bin saatlik iş yaptılar bizim kurumumuz.
yüz yirmi bin saat.
Evet, bunu hani şöyle daha rahat anlaşılsın diye şöyle söyleyeyim. yüz yirmi bin saatin karşılığı aşağı yukarı yüz kişilik bir iş gücü demek. Tabii bu yüz kişi de bu sayede daha yaratıcı, daha insan beyninin katkı sağlayacağı, daha katma değerli işlere yönlendirilmiş oluyor. Bir örnek daha vereyim. Şimdi bizim kurum içinde yine bir takım sistemler kullanarak yaptığımız işte izleme ve yap, kullandığımız finansman ürünlerinin takibine dönük sistemlerimiz var. Biz bunları da yapay zeka tabanlı, yapay zeka içeren sistemler haline getirdik. Hatta geçtiğimiz günde iki tane projemiz var bu şekilde yakın zamanda hayata geçirdiğimiz. Bu iki proje için ödül aldık. Onu da burada söylemiş olayım. Bir, bir projemiz yapay zeka destekli, yapay zeka tabanlı erken uyarı sistemi. Ne yapıyor? Bizden finansman kullanan müşterilerimizin finansal sağlık durumunu takip ediyor. Yani hem bizdeki tüm verileri alıyor. Onun dışında diğer bizim dışımızdaki kredi kayıt bürosu olsun, Merkez Bankası olsun, yani nerede hangi veriler varsa bunların hepsini topluyor. E, ve bu verilerle beraber bir makine öğrenmesi içeren bir sistem üzerinde kurgulanmış modellerle e, bu müşterimizin herhangi bir sıkıntı yaşama ihtimali olup olmadığını tahmin etmeye çalışıyor. Bunun sonucunda da e, biz bu müşterimiz herhangi bir sorun yaşamadan ve herhangi bir problemle karşılaşmadan önce bunu erken fark ediyoruz. Müşterimizin bile farkında olmadığı noktada yakalıyoruz bunu. Ve e, Bu müşterimizin herhangi bir gecikmesinin olmaması, buradan dolayı kendisine olumsuz yansıyacak bir durum yaşanmaması için önlem alıyoruz. E, hem müşterimizin hayatını kolaylaştırmış oluyoruz, e, sorunsuz bir şekilde devam etmesini sağlıyoruz. Hem ekonomiye katkı sağlıyoruz, hem de bizim kurum açısından da gecikmeye düşecek ödemelerimizin de oluşmamasını sağlıyoruz. E, rakamsal olarak söylemek gerekirse e, bu sistemi devreye aldıktan sonra öncesine kıyasla geciken, e, gecikmeye giren ödemelerimiz yüzde otuz sekiz civarında azalmış oldu. Bu çok önemli bir oran. E, bu da şu demek, yüzde otuz sekiz oranında da biz müşterilerimizin hayatını daha iyi hale getirmiş durumdayız. Biz bu projeyle I D C'den e, dijital dönüşüm alanında birincilik ödülü aldık e, geçtiğimiz günlerde. E, bir başka yapay zeka e, destekli e, mikro e, karar destek sistemimiz var. Onun detayına girmeyeyim ama bu da yapay zeka içeren bir sistem. Orada da bir üçüncülük ödülü aldık yine I D C'den. E, dolayısıyla kurum içinde de esasında geleneksel yaptığımız iş şekillerini e, yapay zeka e, tabanlı sistemlere yavaş yavaş eviriyoruz.
Şimdi Fahri Bey, son üç dakikamız ve iki sorum daha olacak. İki tane önemli konu var.
Peki.
Ee, bankacılık sektörünü farklı bir noktaya taşıması bekleniyor. Ee, açık bankacılık. Dolayısıyla burada açık bankacılık alanında Türkiye Finans neler yapıyor? Fintechlerle ne gibi işbirliğiniz var? Kısaca bunu alayım, sonra kapatmadan bir de dijital onboarding'i sormak istiyorum.
Tamamdır. Peki. Ee, şimdi e, fintech işbirliği bizim çok önem verdiğimiz bir alan. E, çünkü biz fintechleri esasında finans sektörünün rakibi olarak değil, finans sektörünün ulaşamadığı, ulaşmakta zorlandığı noktalara bize göre daha çevik, daha hızlı, daha küçük olan bu yapıların e, ulaşabildiği bu alanlara bizim erişmemizi sağlayacak iş ortakları olarak görüyoruz. Ve biz bunu esasında e, bugün değil, e, uzun zaman önce gördük. Bu alanda çok ciddi çalışmalar yaptık. Altyapımızı ve sistemlerimizi fintechlerle işbirliği yapabilecek hale getirdik. Yani bu A P I terimini çok duymuşsunuzdur. A P I esasında bizim bankacılık sistemlerimizin dış dünyayla bağlantı kurmasını sağlayan köprüler gibi düşünebilirsiniz çok basit anlamda. Biz bu A P I'lerin çalışabileceği ortamı esasında finans sektöründe ilk yapan kurumlardan birisiyiz. Ve uzun zamandır fintechlerle işbirliği yapıyoruz. Az önce bahsettiğim hızlı finansman ürünü A P I'ler kullanarak ve fintech işbirliğiyle yapılmış bir ürün örneğiydi, bir hizmet örneğiydi. Dolayısıyla biz önümüzdeki dönemde de burayı daha da güçlendirecek, e, dijital dünyada, mobil dünyada daha yeni ürün ve hizmetlerle e, bunları müşterilerle buluşturuyor olacağız. İlk başta da dediğim gibi ihtiyaç nerede ve ne zaman gerçekleşiyorsa biz de orada ve o anda o ihtiyacı karşılamak üzere hazır olacağız. E, vizyonumuz bu.
E,
Peki son olarak e, uzaktan müşteri edinimi Ocak ayı başlaması bekleniyor ama belki biraz gecikmeyle Şubat'a da sarkabilir. E, ama bu sektörde çok önemli bir değişime neden olacak. Beklenti bu yönde. Türkiye Finans buraya nasıl hazırlanıyor? Son bir buçuk dakikada bunu alayım sizden.
Tamam, bunu da çok hızlı ve kısaca aktarayım. Şimdi bu bizi de çok heyecanlandıran bir konu. İlk başta da söylediğim gibi bizim e, çok ciddi e, regüle edilen bir ortamımız var. Yani e, düzenleyici otoritelerin e, çerçeve, çizdiği çerçevede çalışan kurumlarız. E, dolayısıyla bizim burada uzaktan müşteri edinimi, yani müşteriyi bulunduğu yerden hiç kaldırmadan, e, oturduğu evin ya da ofisin konforundan hiç uzaklaştırmadan içeriye almamızla ilgili bir takım düzenlemelere ihtiyacımız vardı. Burada sağ olsun e, düzenleyici otoriteler son derece vizyoner ve yenilikçi yaklaşımla bizim önümüzü açmak için çok ciddi çalışıyorlar. Bunu çok iyi biliyorum. Ve e, inşallah önümüzdeki belki bir iki ay içinde, tam zamanını tabii söylemek mümkün değil ama bu düzenlemenin çıkacağını bekliyoruz, çıkmasını bekliyoruz. E, biz de burada çok ciddi çalışmalar yaptık, yapıyoruz. E, müşterilerimiz ya da müşterimiz olmak isteyen kişiler, bizim ürün ve hizmetlerimizi kullanmak isteyen kişiler bulundukları yerin konforundan ayrılmadan kullandıkları mobil cihazla, onun üzerindeki teknolojileri kullanarak işte kimliklerini, kendi canlı görüntülerini, o kimlik üzerindeki bir takım güvenlik bileşenlerini otomatik olarak kontrol edeceğimiz, arkasından da müşteriye hemen müşteri kaydını açacağımız bir yapı hayatımıza giriyor.
Evet. Evet. Evet.
Dediğim gibi biz de çok heyecanlıyız bu konuda. Düzenleme çıktığı anda bunu hemen sunacak şekilde hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Evet.
Evet. Tüketicilerimizin hayatını kolaylaştıran çok güzel bir yenilik olacak.
Fahri Bey, yayınımıza katıldığınız için ve bu keyifli sohbet için çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim Sefer Bey. Size iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Finansal teknolojinin sonuna geldik. Ee, kısa bir aranın ardından piyasa hattında Güzem Yılmaz Ertem sizlerle olacak. Pazartesi görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.